Kanaldan hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda önemli bir gelişmeler var. Birçok ilin müdürü görevden alındı Başkan Erdoğan tarafından arkadaşlar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çok sayıda il müdürünün yeri değişti. Yani görevden alındılar. Bakan onayıyla Şanlıurfa İl Müdürü Hasan Bilici, Adıyaman İl Müdürü, Diyarbakır İl Müdürü Mustafa Akçam, Mardin İl Müdürü, Mardin İl Müdürü Murat Konan, Kır-, Kırşehir İl Müdürü olarak görevlendirildi. Yapılan değişikliklerle arkadaşlar Ankara, Antalya, İzmir, Konya, Bursa, Yozgat, Tekirdağ, Edirne, Batman, Bingöl, Bitlis, Malatya, Muş, Van il müdürleri, il müdürleri de değişti. Yani toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz şehrin Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlükleri değiştirildi arkadaşlar. Bazıları merkeze çekildi, bazıları dediğimiz gibi Şanlıurfa'nınki Adıyaman'a, Adıyaman'ınki Diyarbakır'a, Diyarbakır'ınki Mardin'e, Mardin'de Kırşehir'e il müdürü olarak oldu. Bazıları yer değiştirdi, bazıları merkeze çekildi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda ek protokol de imzalanmıştı. Ek protokolü gören var mı bilmiyorum aranızda ama ona da bir bakalım isterseniz. Bakın burada Aile Bakanlığı kamu işlerine iki bin yirmi dört yeni toplu iş sözleşmesi imzalandı diye haber var. Bu haberler arkadaşlar memurlar haber nokta com'dan yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz. Web sitemiz yedi yirmi dört yayındadır. Ana sayfamızda birazcık aşağılara inerseniz web sitemizde yazarlar modülünde bakın size göstereyim. Tıklayalım ana sayfaya buradan. Bakın ana sayfada şu an ana sayfada hemen aşağılara iniyoruz biraz arkadaşlar. Web sitemizin ana sayfasında hemen aşağıda yazarlar modülü var. Bakın burada. Yazarlar modülünde yedi yirmi dört yazılarımız aktiftir, günceldir. Hepsi kamu işçisi arkadaşların. Bu yazılara yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Çağlar Durmaz, İhsan Tatlı, Güven Kaya, Ezgi Yılmaz, Enver Yavuz, Ali Yavuz Yıldırım, Celalettin Yavuz, Ümit Güler, İlke Söker gibi birçok kamu işçisi yazar yazılarına devam ediyor. Buradan bu yazılara yedi yirmi dört ulaşabilir. Kendi yazılarınızı, kendi kurumunuzun yazılarını, maaşlarınızı, hediyelerinizi görebilirsiniz arkadaşlar. Haftalık gündeme bir bakalım. Daha sonra Aile Bakanlığı'nda detaylarına bakalım. Kamu işlerinin haftalık çalışma süresi düşüyor mu? Haftalık çalışma süresinin otuz yedi buçuk saate düşürülmesine yönelik tartışmalara Sosyal Güvenlik Başuzmanı İsa Karakaş bu teklifin hayata geçirilmesinin zor olabileceğini ifade etti. Biz de Memurlar Haber YouTube kanalımızda bu durumu detaylı olarak değerlendirme yapmıştık. YouTube kanalımızda da videosu var arkadaşlar. Bakın burada bu video YouTube kanalımızda duruyor.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Işıkhan, sosyal güvenlik mevzuatını yeni nesil esnek çalışma biçimlerine uyumlu hale getireceklerini belirtmişti. Ancak muhalefetin teklifi üzerine değerlendirmelerde bulunan Karakaş maalesef zor diyerek gerekçelerini açıkladı. Türkiye'de haftalık çalışma süresinin kırk beş saatten otuz yedi buçuk saate düşürülmesi teklifi muhalefet kanadından gelmişti. Geçen hafta Cumhuriyet Halk Partisi tarafından kamu işlerinin ve işçilerin haftalık çalışma süresinin kırk beş saatten otuz yedi buçuk saate düşürülmesi için bir kanun teklifi verildi. Ayrıca izin günlerinin arttırılmasından da eklediler bu kanun teklifine. Güzel bir kanun teklifi ama muhalefet tarafından geldiği için muhtemelen reddedilecek. Bu şu güne kadar hiç görülmemiş. C H P'den bir kanun teklifi gelsin de AK Parti bunu kabul etsin arkadaşlar. Böyle bir şey olmadı şu ana kadar. Umarız AK Parti de bu konuda bir adım atar. Sosyal Güvenlik Başuzmanı İsa Karakaş sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımda bu teklifin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulduğunu duyurdu. Karakaş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yeni verilen kanun teklifiyle haftalık çalışma süresi gelir kaybı olmaksızın kırk beş saatten otuz yedi buçuk saate düşürülmesi öngörülmektedir dedi. Ancak teklifin muhalefet, muhalefet tarafından verildiği için zor bir sürecin beklendiğine dikkat çekti. Çalışma Eski Bakanı Vedat Bilgin de bu yönde bir açıklama yapmıştı seçim öncesi. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin de Mayıs ayında yaptığı açıklamada hem temel o dönem başkanlık seçimleri öncesinde çalışma saatlerini yeniden düzenlemek zorundayız demişti. Bilgin, çalışma saatlerinin modern şartlara uyarlanması ve emeğin verimliliğinin dikkate alınarak daha insani şartlarda düzenlenmesi gerektiğini ifade etmişti. C H P işte bu konuda bir adım attı. Muhtemelen bunu reddedecek AK Parti. Umarız AK Parti bu konuda bir adım atar arkadaşlar. Şimdi Aile Bakanlığı'ndaki yeni toplu iş sözleşmesine de bir bakalım. Bakın dediğim gibi bütün bu yazılara web sitemizden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Web sitemizde kamu işlerine yönelik Türkiye'nin en iyisiyiz, abartmıyoruz. Aile Bakanlığı kamu işlerine iki bin yirmi dört yeni toplu iş sözleşmesi imzalandı. Hayırlı uğurlu olsun. Bakın burada imzalar atılmıştı. Bunun da videosunu yapmıştık geçtiğimiz hafta. Ek protokol yapıldı. yüzde sekizlik gece zammı tüm işleri kapsayacak şekilde genişletildi. İptal edilen güvenlik görevlisi kartları doksan gün için ek süre tanındı. bir Kasım'da imzalandı bu protokol arkadaşlar. Şöyle büyütelim. Ek protokol ile e, güvenlik görevlisi olarak görev yapan işçinin herhangi bir sebeple istihdamına esas güvenlik kartını yetkili ve görevli makam olan Emniyet Teşkilatı'nca iptal edilmesi halinde kartı geri alabilme ihtimali göz önüne alınarak mağduriyete sebebiyet vermemek açısından işçinin sözleşmesi doksan güne kadar askıya alınır hükmü uygulamaya geçirildi.
İmzalanan ek protokolde en düşük işçi ücreti sekiz yüz otuz dokuz lira doksan kuruş olurken sosyal yardım iki bin yetmiş dokuz lira seksen beş kuruş, ek ödeme beş bin dört yüz doksan sekiz lira yirmi üç kuruş, yemek yardımı yüz kırk sekiz lira kırk beş kuruşa çıkarıldı. Hizmet zammı on beş T L, evlenme yardımı bin iki yüz üç lira seksen kuruş, doğum yardımı beş yüz doksan dokuz lira yetmiş kuruş, ölüm yardımı iş kazası için dört bin dört yüz altmış bir lira yetmiş kuruş, iş kazası dışında ölüm yardımı iki bin yedi yüz doksan yedi lira yetmiş kuruşa, eş, çocuk ve anne babanın ölüm halinde ise bin altı yüz altmış üç lira elli üç kuruşa çıkarıldı. Giyim yardımı bin altı yüz yirmi üç lira on kuruş, gazi terör mağduru ve şehit yakınları için günlük çıplak brüt ücretinin yüzde on tutarında ek prim getirildi. Zaten bu da kamu çerçeve protokolünde vardı arkadaşlar. O aynen eklenmiş. Fazla çalışma ücreti yüzde yetmişe çıkarıldı. Aile Bakanlığı'nda ek protokol böyle oldu arkadaşlar. Zamlı maaşlarda bakalım. Güven Kaya yazmıştı bunu. Web sitemiz memurlar haber nokta com tarafından. Bakın burada arkadaşlar. Aile Bakanlığı, Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı Mali Haklar Tablosu Güven Kaya'nın yazısından bu habere ulaşabilirsiniz. Web sitemiz memurlar haber nokta com'dan. En düşük günlük brüt çıplak ücret sekiz yüz otuz dokuz lira doksan kuruş. En düşük aylık brüt çıplak ücret yirmi beş bin yüz doksan yedi lira. Sosyal yardım iki bin yetmiş dokuz lira seksen beş kuruş. Sorumluluk tazminatı yüzde on üçten yirmi altı gün iki bin sekiz yüz otuz sekiz lira seksen altı kuruş. Gece zammı yüzde sekizden yüz saat sekiz yüz doksan beş lira seksen dokuz kuruş. Meslek primi yüzde yediden yirmi altı gün bin beş yüz yirmi altı lira altmış iki kuruş. Ek ödeme Mayıs ayında ödenecek beş bin dört yüz doksan sekiz lira yirmi üç kuruş. Hizmet zammı beş yıllık kıdem için yetmiş beş T L ay. Yemek yardımı yüz kırk sekiz lira kırk beş kuruş. Evlenme yardımı bin iki yüz üç lira seksen kuruş. Doğum yardımı beş yüz doksan dokuz lira yetmiş kuruş. Ölüm yardımı dört bin dört yüz altmış bir lira yetmiş kuruş. Ölüm yardımı iki bin yedi yüz doksan yedi lira yetmiş kuruş. Ölüm yardımı bin altı yüz altmış üç lira elli üç kuruş. Giyim yardımı da bin altı yüz yirmi üç lira on kuruş oldu arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlere detaylı bir şekilde haberler yapmaya devam edeceğiz. Ve bu, bu okuduğum bütün haberleri arkadaşlar Instagram'da sizlere paylaşıyoruz. Instagram'ımıza gelin. Orada bu haberleri kaçırmazsınız. Instagram'ın da linkini videonun altına bıraktım.